Dur, videoyu açar açmaz kapatan arkadaşım bu kısım sana. Ee, eğer kapak fotoğrafı ilgini çektiyse videonun tamamını izlemek için seni davet ediyorum. Beğendiysen de kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenip yorum atabilirsin. Görüşmek üzere. Herkese günaydın, hoş geldiniz. Bugünkü videoda Narlıdere sahil evlerine tekrardan balığa gidiyorum. Ee, bir önceki avımda Narlıdere sahil evlerinde Bakü Parkı'nın orada av yapmıştık. Harika bir av geçirmiştik. Şöyle biraz da etrafı gezdireyim size giderken. Ee, birincisi Narlıdere sahil evlerinden biraz daha ileri, yani Migros'un önüne doğru gidiyoruz. Balıkçı barınağını geçiyoruz. Onun sağ tarafında av yapacağız. Ee, hedefim mırmır, çupra ve tabii ki ısparoz. Isparozdan kaçamıyorum orada maalesef. Videoları çekerken sizin de benim kadar eğlendiğinizi yorumlardan, beğenilerden görüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Gelecek durak Karantina.
Şu an e, Üç Kuyular İskele'de son duraktayım. yedi numaranın başını bekliyorum. Şu an saat yedi yirmi geçiyor. yedi kırk geçe otobüs kalkacakmış. E, Mera'da görüşmek üzere. Bugün Narlıdere sahil evlerine geldik. Bakü Parkı'nın yaklaşık bir kilometre kadar sağındayım. Evimden buraya kadar gelebilmek gerçekten çok zordu. Tam olarak dört vesait yaptım. Ama kesinlikle değdi. Efsane bir balık tutacağız. Yanımda hem kırmızı kurt hem mamun, bir paket, bir paket bebek mamun hem de sahte yemler var. Vakit ve güneşten zaman kalırsa jig atacağız. Ben yapacağım av videosu için çok heyecanlıyım. Videoda görüşmek üzere. Evet, herkese günaydın. Herkese hayırlı sabah suları. Hepimize rast gelsin. Yasak olmayan bir Narlıdere konumunda balık tutmaya geldim. Burası benim favori gece meram. Ee, ama şöyle söyleyebilirim ki buraya sabah geldiğim için çok şanslıyım. Daha önce hiç bu konumda sabah av yapmamıştım. Bu arada mamun torbam açılmış. Birisi de birisinin matematik ödevi, kümeler ödevi. Şimdi bu kediyi tanıyorum. Bu kediyi de tanıyorum. Ee, burası benim favori gece meram dediğim gibi. Bir sürü kısa yol öğrendim. Ee, bundan sonra buraya çok daha konforlu bir şekilde gelebilirim. Ne miyav? Ne miyav? Tamam tutacağız. Tamam tut, tutunca vereceğiz. Şimdi iri çupra falan tutarsak alıyorum arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz yemek e, içerikleri de üretiyorum. Bu hafta palamutla, biliyorsunuz palamut mevsimi. Palamutla katsonu tataki yapmaya çalıştım ama palamudum çok küçük ve dondurulmuş olduğu için e, beceremedim. Videoyu yine yükleyeceğim ve e, iri bir palamut alacağım tekrar yapmak için. İlk atışımı yaptım. Şöyle kapatayım. Burası oldukça taşlı bir mera. Çok fazla e, oltayı oynatmaya gelmiyor. Gördüğünüz gibi uf.
Yedirdik ki. Yedirdik. Ben balıkları buradan görebiliyorum. Şöyle takım bilgisini de vereyim. Mamun atıyorum arkadaşlar. üç gram kurşun boncuk ve önünde beş numara sasami iğne. Şöyle uzaklara uzaklara çalışalım. Hemen atış yapar yapmaz kapattım. İğnem gerçekten çok körelmişti. İğnemi değiştirdim. Hemen şöyle açıklığa doğru bir atış yaptım. Hadi bakalım ilk balığımızı alalım. Beslememiz gereken kediler var. Vuruş geldi. Aldık. Aldık. Şöyle tatlı mı tatlı bir ısparozumuz var. Bu arada bez getirdim bugün. Alıkoyabileceğiniz boylar. Ee, ama beni bekleyen aç kediler var şu an. O yüzden şöyle sırayla verelim. Ah. İkinci balığımızı da alalım. Düğüm var mı yok mu diye kontrol ettim. Şöyle atışımı bu sefer de sağa doğru yapalım. Hemen boşluğumu aldım. Hemen anında. Burası çok sığ bir mera. Çok kayalık bir mera. Bu arada siz de yorumlara hangi nasıl meralarda avlanmayı sevdiğinizi yazabilirsiniz. Ben sığ meraları daha çok seviyorum. Kayalık balıklarına oldukça, yani kayalıklarda yaşayan balıklara daha sık rastlıyorsunuz ve genelde kayalığın olduğu yerde balıklar oluyor. Boş derin sulardansa kayalıklarda av yapmak daha iyi. Üstelik L R F yapıyorsanız light rock fishing, yani kayanın olduğu her mekanda hafif takımla balıkçılık yapıyorsanız kayalıklar sizin bir numaralı dostunuz. Midye duvarları falan gördüğünüz her yerde bence bir kere olta atın derim. Tam bu noktada da taşıyabildiğiniz, ee, kolay kolay işte arabaya, çantaya sığdırabildiğiniz kamışlar çok ön plana çıkıyor. Çünkü gördüğünüz her kayalık merada, e, olta atmak demek yanınızda sürekli bir olta taşımak demek. dört metrelik bir sörf kamışıyla bunu yapmanız pek mümkün değil. Özellikle çalışıyorsanız falan. Kaya balığı diye tahmin ediyorum. Uuu, gördünüz mü? Kayaya girdi ve takımımı kaybedebilirdim. Eğer takımım, e, hasar görmüş olsaydı ya da daha ince bir takım olsaydı.
Ee, önceki videolarımda fark etmişsinizdir ki böyle ince misinalar, işte ince mono misinalar, ince ester misinalar, e, bunları kullandım ama bana, e, benim avlandığım meralarda bana avantajdan çok dezavantaj getirdi. Şu an, e, aynı inceliği koruyabildiğim bir, e, ip misina kullanıyorum. İmkanım vardı, sağ olsun işte balıkçı bayisi de güzel bir indirim yaptı. E, Major Craft'ın Aging serisi, işte sekiz örgü ve sıfır sıfır beş milimetre. Vuruş geldi. Şöyle oltanın ucunu görün diye aldık. Aldık ve bu çok iyi bir şey. Gel. Ne olur bana doğru yüzüyor ol. Çupramız dur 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 dur. Bu size göre değil. Pıst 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 pıst. Vuruş geldi. Şöyle oltanın ucunu görün diye aldık. Aldık ve bu çok iyi bir şey. Gel. Ne olur bana doğru yüzüyor ol. Çupramız dur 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 dur. Bu size göre değil. Pıst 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 pıst. Seni kanaldaki çupra üyelerim için salıyorum. Hadi büyü de gel. Yaşattığın keyif için de çok teşekkür ederiz. Kendisi gitti. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Ya bir git. Ne miyavı? Tutunca vereceğiz işte. Çok keyifliydi. Çok keyifliydi. Kendisi sadece bana doğru yüzdüğü için öyle kalama sesi falan duymadınız ama ee, çok eğlenceliydi tutması. Bu arada e, kanalımı destekleyen ve katıl butonuyla destek olan bütün abonelerime çok teşekkür ederim. Isparoz seviyesinde, çupra seviyesinde ve levrek seviyesinde destekleyen e, Levent Gazi Bey'e ayrıca teşekkür ederim. Videonun başında söylemeyi unuttum. Beni mazur görün. Ee, yeni yeni oturmaya başlıyor böyle şeyler. Şöyle yakında iri bir balık gördüm. O yüzden ya şöyle yakına attım. Geldi bile. Uf! Hadi be! Aldık. Hadi! Ne batmaz balıksın ya. Bir şey diyeyim mi? Çupraydı. Çok net çupraydı. Hemen tekrar atıyoruz aynı yere. Tekne sağ olsun birazcık dalga da yaptı. Bu bizim işimize gelir. Hadi bakalım. Aslan çupram benim. Hadi gel. Geldi. Aferin oğluşuma. Oo, gidişe bak. Dur dur dur. Seni yandan mı aldık ya ısparoz? Uf, ağırlığa bak. Kamış büken ısparoz. Mükemmel bir boy bu arada.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Bu gerçekten güzel bir boy. Bu dur. Dur. Bu gerçekten çok güzel boy bir ısparoz. Normal şartlarda eve götürdüm ama şu kedinin miyavlaması dursun <laughs> istiyorum. Ona verelim. Bu balığı da kanalımı ısparoz seviyesinde destekleyen katıl butonu abonelerim için ee, kediye vereceğim. Alıkoydum, alıkoydum sayın. Ama e, iyi bir şey yapıyoruz. Al bakalım. Hadi. Evet, şöyle balık garantili bir mamun takıyorum. Bu boyda ve bu iğnede, bu ağırlıkta ve bu hafif kamış tercihiyle bana kesinlikle balık getirecek olan bir mamun. İzleyin, görün. Kurgu değil ha. <laughs> Biraz iddialı iddialı konuşayım. Geldi. Hadi be. Yedirdik ha. Dur. Aldık. Ne dedim? Ne dedi? Oo, oo, ispendek. İspen ne? Isparozun büyüğüne bak. Dur, dur. Vallahi ispendek gibi geldi. Şaşırttı beni de. Bak ben ne dedim? Balık garantili mamun dedim. Harika bir ısparoz tuttuk. Muhteşem bir boy. Bak. Muhteşem bir boy. Bu balıkla da son kalan üçüncü kedimizi de besleyip kedileri beslemeyi bırakıyoruz. Bundan sonraki balıkları salacağım. Normalde biliyorsunuz yani öyle yabancı insanlar arasında bağıra bağıra YouTube videosu çekmek ee, <laughs> biraz garip. Biraz garip. Şimdi burada mesela kimse yok. Sesimi istediğim gibi mikrofona iletebiliyorum. Deniz çok güzel, hava mükemmel güzel. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Ama güneşten uf geldi, kaçırdık. Alabildin mi? Aldın mı yemi? Evet, gördüğünüz gibi dediğim zeki balıklardan biri. Gerçekten bir buçuk saniye falan sürdü. Şimdi takımı kurtarabilirsem kurtaracağım. Kurtaramazsam yeniden bağlayacağız. Kur- kurtardım. Heh, şimdi o kadar güzel bir ana denk geldi ki. Eğer ince bir takımım olsaydı, liderim bu arada sıfır yirmi ya da sıfır yirmi iki olması lazım. Açıklama kısmına mutlaka yazarım doğrusunu. Ee, hafif bir lider kullansaydım o çekişte kesinlikle kopmuştu. Belki ilk çuprayı bile alamayabilirdik liderim çeker değerine göre. Önceki videolardaki liderlerden bahsediyorum.
Ee, biraz daha kalın bir misina kullanmakta kesinlikle fayda var. Kalın bir lider kullanmakta kesinlikle fayda var. Hani çok hafifleteceğim diye de bunun nasıl diyeyim havasını atmaya gerek yok. Hafif takım ama o kadar ince misinaya gerek yok. Birkaç atış sonra biraz daha sağa doğru gideceğim. Şurada bir iskele var. Oraya doğru gideceğim. Ee, favori yerlerim öyle diyelim. Aslında karşıdaki dalga kıran yani ee, barını, denizci balıkçı barınağının içerisinde deneyebiliriz. Başka bir videoda kesinlikle deneriz bu arada. Çok seri ısparoz vuruşları geliyor. Ne yaptın? Yemi yedin. Dayanır mı ya? iki saniye sürdü. iki saniye yemi yemesi. Çok güzel otobüs kısa yolları da keşfettim. Artık buraya hani böyle canım istediği gibi gelebilirim. O çeşit kısa yollar. Çok kıyıya attım. Bakalım ne gelecek. Bir ispendik. Uf, çok güzeldi. O neydi öyle? Hadi be. Gel oğlum. Aldım. Aldım. Ulan öyle bir savaştı ki, öyle bir çekti ki. Bunu salacağız. Şimdi kedilere de çok fazla beslemeye de gerek yok. Daha iyi bir boy yakalarsak ya alırız ya kedilere veririz ya salarız. Diyorsunuz. Ee, İzmir Körfezi'nin durumlar biraz sıkıntılı. Bakalım. Hadi. Şimdi bu sefer de şöyle biraz daha içeri doğru bir atış yapalım. Biraz da orayı yoklayalım. Güzel. Atış mesafemiz belli. üç gram atıyorum. Ee, kamışın maksimum verim alabildiğim atar değeri yedi grama kadar. Oo, orada bir şeyler var ve aldım. Uf. Bu ne? Geldi. Küçük balıkları bir şey kovalıyordu. Evet. Gel bakalım paşam, gel. Gel. Bak kamışın eğriliğine bak. Kamışın eğriliğine bak. Görebiliyor musun? Mükemmel bir boy ısparoz. Mükemmel bir boy. Satılabilecek bir boy yani, öyle söyleyeyim size. Fırında, ekmek arasında, yağda mükemmel olur. Çok büyük. Yani hakikaten ben bunu alacağım. Biliyorsunuz benim de evde bir tane kedim var. Hayır. Hayır. Pst, pst, pst.
Miyav miyav miyav. Bir sürü küçük balık vardı bu arada. Ben balığı çekerken onlar kaçtı bir yerlere doğru. Ben e, ıspar, ısparoz diyorum. İstavrit ya da levrek olabileceğinden şüpheleniyorum. Atış yaptık. Geldi. Geldi. Güçlü bir şey. Gel oğlum. Umarım kamışın eğilmesi falan gözüküyordur. Hepsi de levrek gibi geliyor yukarıdan. Allah'ım yani. Çok güzel. Karagöz. Karagöz. Harika bir karagöz. Aslında evet. Isparoz ya. Isparoz. Karagöz değil. Kandırmayalım şimdi. Allah düşürdük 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 dur. Ah seni verelim. Tamam al git hadi. Gerçekten sabahın altısında yola çıktım. Geldiğimde saat sekiz buçuktu. Hani öyle he- hesap edin. İki, gerçekten iki buçuk saat yol geldim. Keyifli video çıkarabilmek için, keyifli içerik çıkarabilmek için. Hem de ben balık tutmayı seviyorum yani. Hem de onun için biraz deliyim. Kış boy göstermeye başladı. Ee, bununla beraber sabahları balık videoları daha az gelir. Çünkü biliyorsunuz hani sular soğuyacak, işte hava soğuyacak. Ve benim e, bu kadar yolu gelmem zorlaşacak. Körfez'deki yasak, e, yani yasaktan kastım Körfez'deki durum düzelmediği sürece. O yüzden e, yemek, yani balık yemeği hazırlamayla, bu çok küçük, bunu size vermem. Dur sana ikinciye veririz de pist. Çok sırnaşık bir kedi bu. Bak gittiği yere Allah aşkına. Daire çizdirdi bana. Kışın yani bir hafta balık, bir hafta yemek videosu gibi. Kafamda şimdilik planlarım var. Ee, Ekim ortaları, Kasım sonları gibi işte istavrit başladığında havalar iyice soğuyacak. Onları kaçırmayız. Mutlaka gel, yani gitmeye çalışırız. Hani konak pier falan yasaklı olmasa çok güzel avlanır, çok güzel avlar çıkarırız. Ama hani biliyorsunuz ki oralar yasak. Ve bilmeyen varsa shorts videomu izleyebilir. Yani koordinatları tam olarak gösterdim. Ve cezası da oldukça caydırıcı bu arada. Yani iki bin altı yüz lira, tuttuğunuz balığı da satmaya çalışırken yakalanırsanız yirmi altı bin lira bir cezası var. Ee, değmez. Ne sizin cüzdanınıza ne başkasının hayatına değmez.
Bilmiyorsanız da buradan söylemiş olayım. Şöyle az... Uf, aldık. Aldık. Nesin be oğlum be. Fırlama. Çok güzel atladın. Dur hemen bezimle çıkarayım seni de. Seni de siyah kediye verelim. Siyah kedinin bir gözü bir garip. Yazık. Ya balık onlar için çok iyi bir besin kaynağı. Gel. Bakalım. Şöyle. Paralel. Hemen topladım. Bir kere bir tur sardım. Geldi bile. Geldi bile. Gel aldık. Uf, çok iyiydi. Dur, gelir mi? Geldi. Aferin aslanım benim. Aferin. Gel. Gel.